13 Ocak'ta futbolda ara transfer dönemi resmen başladı. Şimdi kulüpler oyuncu almak isteyecek, transfer etmek isteyecek.
Evet.
Bu noktada da harcama limitlerini ekranlarımıza getirelim dedik. Bununla ilgili de bir grafiğimiz var. Onu ekranlarımıza verelim ve üzerine konuşmaya başlayalım.
Evet.
Şimdi ilk şunu soralım. Bu harcama limitleri neye göre belirleniyor?
Yani şöyle Ayça, ben de çok üzerinde durdum. Nedir bu harcama limitleri, nasıl belirleniyor, neye göre hesaplanıyor vesaire. Edindiğim bilgiler şöyle, şu yönde. Gerçekten karmaşık bir hesap yapılıyor. Yani öyle televizyon programında anlatılacak gibi değil, böyle bir ders olarak anlatılır, öyle söyleyeyim yani. Çünkü gerçekten bir tarafta bilanço, hesap, gelir tablosu, UEFA gelirleri birçok şeyi alıyor ama sonuçta şu var: geliri, kulüplerin gelirini ve giderini hesaplıyorsunuz, bir araya koyuyorsunuz ve onlar doğrultusunda bir tablo çıkarıyorsunuz, bir limit çıkarıyorsunuz. Diyorsunuz ki siz bu limiti kadar harcama yapabilirsiniz. O limitin üstünü yapamazsınız. Tabii kulüplerin mevcut da harcaması gereken, şöyle algılayalım. Şimdi buradaki işte Galatasaray normalde 1.7 milyar TL, %30, bu da çok tartışma, sapma limiti konusu. Bu da çok konuşuldu.
Neden %30 sapma limiti konuldu? Bunu da seyircilerimize de belirtelim.
Yani bu getirildi biliyorsun, önce bir %30 limit getirildi, sonra bir geri alındı, sonra tekrar getirildi. Önce bir onu konuşmak gerekiyor. Şimdi bir kurum, eninde sonunda bir kamu kurumu, Türkiye Futbol Federasyonu herhangi bir adım atacağı zaman, değil mi? Yani 10 defa ölçecek, biçecek, sebeplerini, sonuçlarını ortaya koyacak. Daha sonra o karara varacak. %30 ise 30 artıracak, 20 ise 20 artıracak. Ama biz gördük ki %30 artırıldı sapmalar. Yani diyor ki yani ben sana bu limiti veriyorum. <clears throat> Bu limiti %30 aşabilirsin. Olabilir yani, çünkü geliri gider yani, çünkü dinamik bir süreç bu süreç. Yani hem kulüplerin gelirleri hem giderleri böyle olduğu yerde sayma. Yani şöyle bir şey yok. Yılbaşında belirledim ben gelirimi giderimi, 1000 lira gelirim 1000 lira giderim var. Bu da yıl sonuna kadar aynı şekilde gitmiyor. Hani hayatın kendisi zaten dinamik ama kulüplerde de <clears throat> Özür dilerim, kulüplerde de bu aynı şekilde devam ediyor, böyle gidiyor.
Evet. Bu şekilde gitmiyor.
Bu dinamik bir süreç. Dolayısıyla ona göre bu sapma belirleniyor. %30 sapabilirsin diye. Ama şöyle bir şey oldu dediğim gibi. Sonra bir geri alındı. <clears throat> Yani bir Türkiye Futbol Federasyonu'nun bu limiti belirleyip kamuoyuna açıkladıktan sonra bir de geri alma, sonra bir daha hakkı, böyle hakkı yok. Olamaz ya böyle bir hani kamu kurumu eninde sonunda ciddi olmak zorunda. Hani orada bir yani ne oldu da 30 getirildi, geri alındı, sonra bir daha getirildi kamuoyu tepkilerinden sonra onu
Ya o biraz daha sanırım şeyle ilgiliymiş. Özellikle son dönemde TFF kulüplerin gelirleriyle giderlerini karşılayamadıklarını belli ettiği için hani ilk bunu koymuş sonra bir kaldırmış, böyle bir olay yaşanmış.
ama tamam şu anda da aynı sorun yaşanıyor.
Gerçekten de kulüpler gelirleri giderlerini karşılayamıyor.
Şu anda da aynı sorun yaşanıyor.
Evet.
Şimdi yani sonra peki niye bir daha <clears throat> bir daha 30 getirildi? Yani öyle bir şey eğer hani geri aldıysan aldım. Tam de ki ben geri aldım bunu. Sonra bir daha niye getiriyorsun? 30 mu olacaktı, 40 mı olacaktı, 50 mi olacaktı, 20 mi olacaktı? Yani insanın aklına bin bir türlü şey geliyor. Bir kulübe yönelik mi yapılıyor bu acaba? Yani bir kulübün önünü kesmek için mi yapılıyor? Bir kulübün önünü açmak için mi yapılıyor?
Peki şunu soracağım.
Bir sürü şey geliyor insanın aklına çünkü.
Şimdi bu tarz harcama limitleri getiriliyor ki sizinle de her hafta konuşuyoruz.
Hı.
Baktığımızda 4 büyük kulübün borcu 30 milyar lirayı aşmış durumda.
Evet.
Bu kadar borç varken böyle harcama limitlerini doğru buluyor musunuz? Ki siz aslında bu limitlerin hatta belki artırılması gerektiğini ve iyi oyuncular alınması gerektiğini de düşünüyorsunuz.
Evet. Yani biraz daha altını çizerek söyleyelim. Şöyle, pahalı ve yaşlı oyuncular değil. Onu bir kenara bırakalım. Yani öyle algılanabiliyor çünkü. Öyle değil. Pahalı ama genç oyuncular.
Daha dinamik,
Pahalı, dinamik, iyi, futbolu iyi oynayabilecek, işte Şampiyonlar Ligi'ni kazandırabilecek oyuncular.
iyi katkı verebilecek.
Öyle söyleyelim yani. Altını çizelim. Başka türlü algılanabiliyor. Ben onlardan yanayım. Dolayısıyla harcama anlamında kulüplerin eğer kaynak bulabiliyorlarsa, kaynak yaratabiliyorlarsa harcaması gerektiğini düşünüyorum. Futbolcuları, iyi futbolcuları iyi paralar vererek almaları gerektiğini düşünüyorum. Aksi halde ucuz etin yahnisi ucuz oluyor gerçekten. Bunu defalarca gördük biz, defalarca yaşadık. İşte onlarca futbolcu alınıyor. Hiçbirisi bir işe yaramıyor. İki tane düzgün futbolcu alıyorsun. Hem Avrupa kupalarında hem Türkiye Ligi'nde çok şeyler yapabiliyorsun. Şimdi o yüzden bu harcama limitlerinin Ya tamam şöyle biraz daha evet yani en azından şimdi bir tarafta Bankalar Birliği de var. Faizler bu kadar yüksekken çok ciddi harcama yaptığınız zaman faiz ödüyorsunuz. Dolayısıyla hani biraz kulüplerin evet ayağını yorganına göre uzatması gerekiyor. Bu hani bu limitler de biraz işte dediğim gibi matematik hesaplarla yani bilanço hesabıyla gelir tablosu, UEFA gelirleri vesaire bunlar hepsi göz önüne alınarak hazırlanmış tablolar. Ama yine de söylüyorum yani bu rakamlar hazır açıklandığında %30 fazlası eksiği bilmem ne falan kamuoyunun kafasında soru işaretleri oluştu. Türkiye Futbol Federasyonu'na yönelik bu limitlere yönelik soru işaretleri oluştu. Bu soru işaretlerinin oluşmaması gerekiyordu. Şimdi bir
Şimdi daha detaylı bakacağım ama <clears throat> birkaç şey de sormak istiyorum. Sizinle detaylı inceleriz ama şimdi baktığımızda 4 büyük ligin harcama limiti ve toplam oranına baktığımızda
tabii dört büyük kulübün değil mi?
4 büyük kulübün diğer kulüplere göre oranı %53. Geri kalan 15 ligin ise %47.
Hı hı. Hı hı.
Sizce bu rekabetin önündeki bir engel mi? Bu rekabeti engeller mi?
Yani şöyle, tabii ki engeller. Yani sonuçta siz çok iyi paralar verip çok iyi futbolcular alırsanız eğer, çok iyi hocalar alırsanız eğer tabii ki diğer kulüplere üstünlük sağlarsınız. Bu öyle. Ama diğer taraftan engel mi derken iki tane örnek vereceğim Ayça. Bir tanesi Göztepe, bir tanesi Kasımpaşa. Değil mi? Bu kulüplere bakıyoruz. O kulüplerin satın aldıkları futbolcularının maliyetine bakıyoruz. Bir de diğer büyük kulüplerin maliyetlerine bakıyoruz. Samsun aynı şekilde. Yani şu, illaki ben maliyetim az oldu ki Türkiye ligleri için konuşuyorum. Daha ucuz futbolcu aldım, benim toplam mali değerim diğerlerinin altında diye ben başarısız olacağım diye bir şey yok. Bunu yapan ve başarılı olan kulüplerde saydım az önce var ve geçtiğimiz dönemde de yine yaşadık bunu.
Kesinlikle.
Dolayısıyla hani şimdi evet hani dört büyük kulübün doğaldır ama dört büyük kulüp yani aynı zamanda bu kulüpler Avrupa liglerinde mücadele ediyorlar, değil mi? Her ne kadar insanlar başarısız görse de ilk yani ligin ilk maçında daha henüz hazır değilken işte bir kulübe ne Young Boys'tu galiba Galatasaray'ın elenmesi, daha sonra da 10 maçtır Avrupa'da yenilgi yüzü görmüyor. Hani ben hep bu bardağın dolu tarafından bakıyorum ya. Aynı şekilde Fenerbahçe, aynı şekilde Beşiktaş biraz tabii şanssız maçlar oynadı Avrupa kupalarında. Tabii bunların daha iyi futbolcular alması, daha pahalı futbolcular alması, harcamaların daha fazla olması çok doğal, anormal bir durum değil.